Arkadaşlar, bugün sizlerle, yani size söz verdiğim gibi elli T N T patlatma videosunu çekiyorum. elli abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi evet, bu arada evimde değilim ve şimdi başlıyoruz. elli T N T'yi patlatacağız. elli, yani on değil, yirmi değil, otuz değil, kırk değil, elli T N T patlatıyorum. Şakasız. Hadi şakasız. Patlatıyorum. <laughs> Tamam. Çok uzatmadan videoya geçelim. Tamam olmadı. Aracı oluşturuyor. Oluşturulacaksa artık oluştur. Mikrofonsuz çekiyorum. Sesim bayağı kötü geliyor. Benim mikrofonum yok. Ben mikrofonsuz bütün videolarımı çekiyorum. Bir kamera gitti. Ben oturayım bir dakika. Tamam. Ya doğa doğa gerçekten burada mı doğdum? Ya. Doğa doğa burada mı doğduk ya? Normal, normal bir araziye gitmem lazım benim. Evet. Normal bir araziye gitmemiz lazım. Her yaştan kişi açık değil mi? Oğlum hadi lan git artık. Oğlum bu nasıl uzun? Bu ne oldu? Her yaştan kişi o zaman artık kendimizi normal araziye geldik. Burası şey ya, tamam, burada patlatacağız. Bomboş bir arazi bulsam daha iyiydi de. Şimdi bak burada patlatabilirim. Tam burası çok iyi. Tam burası çok iyi bir şey. Şimdi evet, T N T'mizi aldık. Videomuzun asıl konusu buydu. Ben hiç çakmakla patlatmayacağım. Evet. Şimdi başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Var. Vallahi orada bir tane kurt var ama game mode'da olduğum için iki, üç, dört, beş, yok, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bunu bayağı bir yapacağız. üç, dört, üç, dört. Bunu yapmak bayağı uzun sürecek gibi. Ben keseceğim büyük ihtimal burasını videonun. Keseceğim ki bu bayağı bir uzun sürecek bunu yapmak.
Şu an videonun ikinci dakikasındayız bile. Uzun zamandır böyle video gelmiyordu yani uzun video gelmiyordu uzun zamandır. Buna da elli ABONEYE özel bir çekeyim dedim. Bak elli T N T patlatacağım, evet. O da bana abone olan herkese teşekkür ediyorum. Ve bu videonun sonunda da abone olan herkesin ismini göstereceğim. Evet. Abone olan herkesin ismini göstereceğim bu videonun sonunda tabii ki de. Ne oluyor? Evet bakın. Ben burasını kessem mi? Kesmeyeyim bence. elli T N T. İnşallah telefon çökmez ama telefon çökebilir. Eh, sorgulamayacağım. İnşallah çökmez. Yani kendimi Bu arada bin abone olmak ve Tamam, Allahu Ekber. Patlıyor. Ve patladı. Patlattı. Ve videonun başını şimdi buradan çıkıyorum. Evet, buradan çıkıyorum. Buradan bak bile dediğim gibi abone Her göstereceğim. Evet. Bu arada. Neden sormayınız. Ben bu videoyu önceden çekeceğim. Yani ben bu videoyu elli abone olmadan önce çekeceğim. elli abone olmadan önce çekeceğim. elli abone olduğumuzda da yayınlayacağım ben bu videoyu. elli abone olduğumuzda yayınlayacağım. Tamam. elli abone olduğumuzda yayınlayacağım. Zaten biliyorsunuz. Ben bir önceden çekeceğim. Abone olduğumu gösteriyorum. Ve sonra videoyu bitireceğim. Evet, buradan işte videoyu burada bitiriyorum. Evet. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim ve bu arada elli abone olduğunuz için ben bu videoyu önceden çektim. Çok hızlı gözüküyor. Ondan saygılar, teşekkürler. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ve ve bay bay.